Ahmet Selim Kul hazır. Fenerbahçe ile devam edelim bu periyoda. Bir görelim arkadaşımızı. Evet, tabii şimdi Ahmet Selim, Mesut Özil, Ozan Tufan meselesi tabii gündemden düştü. Bunun yanı sıra Ferdi Kadıoğlu'nun derbiye yetişme ihtimali var. Fenerbahçe'den son bilgiler sende. Haldun Domaç ve Mahmut Alparslan tabii yayın içinde soruları olacaktır. Sana bırakacağız mikrofonu.
Aykut İnce Fenerbahçe Kayserispor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Tabii son 6 maçta 16 puan topladı. İyi bir gidişat var. Buna rağmen işte bu Ozan Mesut Özil kararları geldi. Doğal olarak takıma etkisini yavaş yavaş gözlemleyeceğiz ama bu iki oyuncunun performans bazlı çok iyi olmamaları camia içerisinde de bu konuyu çok uzun günler tartışılmasına engel oldu. Senin de söylediğin gibi o gündem biraz geride kaldı gibi. Fenerbahçe Kayserispor'u yenmek istiyor. Kupada hatırlayacaktır izleyicilerimiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda Kayserispor son dakika frikik golüyle kazanmıştı. Hatta maç sonu İsmail Hoca, Hikmet Hoca biraz açıklamalar karşılıklı demeçler birbirlerine hedef almıştı. Doğal olarak Fenerbahçe hem o maçın rövanşını almak istiyor hem iyi gidişatı sürdürmek istiyor ve tabii ki Galatasaray derbisine mümkün olan en moralli şekilde çıkmak istiyor. Szalai'nin yaklaşık bir haftalık bir tedavi süreci kaldı ama Galatasaray derbisinde kadroda olmasını beklediğimizi ifade edelim. Ferdi yarından itibaren takımla tam anlamıyla çalışmalara başlayacak. Ferdi bu hafta sonu Kayserispor maç kadrosunda da olabilir, olması gayet yüksek ihtimal gözüküyor ama o da asıl hedef maçı tabii ki Galatasaray maçı. Fenerbahçe'de bu iki oyuncunun sadece sakatlık durumu kaldı. Tabii ki milli takımdan dileriz hiçbir takım için yeni bir sakatlık olmaz. Eğer yeni bir sakatlık olmazsa da Fenerbahçe Kayserispor maçında belki Szalai olmaz ama Galatasaray maçında tam kadro çıkacak gibi gözüküyor. Çıkılması hedefleniyor. Onu ifade edelim. Bu şekilde iyi bir atmosfer var. Keyifler yerinde Fenerbahçe'de alınan iyi sonuçlarla. Artık Kayserispor ve Galatasaray maçı kazanılıp lig ikinciliği için en güçlü konuma gelmek istiyor Fenerbahçe. Tabii bir de teknik direktör konusu var. Löw ismi, Jesus ismi, bu isimler çok fazla ön plandaydı. Farklı isimlerden de bahsedilebilir ama bu Nisan ayının başında yine Jorge Jesus'la bir temas olmasını beklediğimizi ifade edelim. Bir görüşme daha olacağı şeklinde bazı bilgilere sahibiz diyelim. Bu şekilde o konuda da sonuca hani bitmek üzere olan bir durum yok ama bir yandan da Başkan Ali Koç bu çalışmaları yürütüyor. Bunu da ifade edelim.
Haldun abinin sorusu var.
Şimdi birkaç tane sorum olacak Ahmet. İstersen hani parça parça sorayım. Kim Min-jae'nin Güney Kore maçındaki sakatlığının ciddi olmadığı konusunda bir takım bilgiler var. Onunla ilgili başlayalım istersen. Önce onu sorayım.
Evet, hatta biz antrenmanlara da katılmaya başladı. Ciddi bir durumu yok. Hani Onların sıradaki maçı kimle şu an tam bilmiyorum ama o maçta bile oynaması bekleniyor. Yani bir ciddi sakatlık olup geri dönme durumu olmadı. Umarız da olmaz yeni bir sakatlık.
Anladım. Peki İsmail Kartal soracağım. Sen çünkü mutlaka camiayı çok yakından tanıyorsun, nabzını yokluyorsun. Evet, Löw, Jesus isimleri var ama çok yüksek sesle şey de konuşulmaya başlandı. Ya acaba Aykut Kocaman'da yaptığımızı, Emre Belözoğlu'nda yaptığımızı yapmayıp İsmail Kartal'da mı kalsak düşüncesinin sen ne kadar olumlu olduğunu düşünüyorsun? Ya da daha doğrusu camia bu konuya nasıl bakıyor?
Haldun abi şöyle anlatayım. Camia kısmından başlayalım. Taraftar kısmında başlayalım. Bu konuda biraz %60'a %40'lık bir bölünme söz konusu. Bunda ama başkanın tabii çok yüksek profilli isimler zikretmesinin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Hani çok iyi üst düzey bir yabancı teknik direktör gelecek söyleminin de etkisi olduğunu düşünüyorum. İsmail Kartal'la ilgili bu düşünce İsmail Kartal göreve başladığı anın üzerinde. Yani o an bu ihtimal neredeyse hiç düşünmüyordu. Evet, şimdi konuşuluyor. Birçok farklı noktada, kulislerde konuşuluyor. Ama hala bu ihtimal güç, ağırlık kazanmış değil. Bunu da söylememiz gerekiyor. Ki ne dedim? İşte Jorge Jesus'la bir görüşme daha olmasını bekliyoruz. Böyle bir planlama var gibi gözüküyor dedim. Yani bir yandan da Fenerbahçe farklı teknik direktör isimleriyle de adaylarla da görüşme var. Bundan dolayı hani şu anda bu fikir hala baskın fikir değil. Ama İsmail Kartal göreve başladığından baktığımızda bir de bugüne baktığımızda bugün çok daha güçlü. İsmail Hoca da tabii ki Fenerbahçe'nin başında devam etmek istiyor. Fenerbahçe'yi şampiyon yapabileceğine inanıyor. Ama süreç neler getirir? Şu anda bu ihtimalin yüksek olduğunu söyleyemeyiz. Ama takip edeceğiz futbolda. Özellikle ülkemizde son yıllarda çok hızlı değişiyor her şey. Eğer bu konuda diğer ihtimal, yani İsmail Kartal'ın devam etme ihtimali ağır basarsa onu da tabii ki buradan aktaracağız.
Daha var. Yani yakalamışken Ahmet'e sorayım o soruyu da. Transfer çalışmalarıyla ilgili aldığım bir bilgi var mı? Çünkü çok sayıda isim dolaşmaya başladı. Hatta bazılarına İsmail Kartal'ın onay verdiği doğrultusunda bazı bilgiler var. Mutlaka sende çok daha detaylı bilgi vardır.
Ya isim üzerinden şu anda hani bence konuşmak için erken ama yerli Avrupa'da oynayan gurbetçi futbolcularımız diyelim. Bunlarla ilgili Fenerbahçe daha hızlı hareket ediyor ve görüşülen teknik direktörlere çok fazla da danışılma ihtiyacı duyulmuyor. Çünkü bir yabancı sınırı söz konusu. Bundan dolayı bu kısımlarda Fenerbahçe daha planlı hareket ediyor. Yabancı isimler konusunda da orada temasta olan isimler var. Sol bek için, forvet bölgesi için sürekli bir aktif transfer görüşme hattı var Fenerbahçe'de ama orada yabancı teknik yani görüşülen teknik direktörlerin fikri de önemseniyor. Fenerbahçe önümüzdeki sezon sağ bek, sol bek, forvet, orta saha, kanat bu bölgelere transfer yapacak gibi gözüküyor. Bununla ilgili planlamalar da yapılıyor ama Ya tabii ki bir yere kadar ilerlenebiliyor. Çünkü yabancı sınır var. Birçok oyuncusunu Fenerbahçe'nin elden çıkarması gerekiyor. Bundan dolayı böyle oyuncularla temas kuruluyor ama tabii iş final kısmına çok fazla götürülemiyor. Bunu da söyleyelim Haldun abi.
Dedim ama bir şey daha sorayım. Teklif gelen oyuncusu var mı Fenerbahçe'nin?
Mince Kim'e Napoli teklif yaptı. Bildiğim net olarak, resmi olarak teklif yapan oyuncular. Crespo ile ilgili teklif gelmesini bekliyoruz yazın. Arda Güler'le ilgili teklif gelmesini bekliyoruz yazın. Szalai ile ilgili. Yani bu gelmesini bekliyoruzdan kastım şu. Kulüpler ilgilerini açıkça menajerler üzerinden belli ettiler bu oyuncular için ve bundan dolayı da o ilgilerin teklife dönüşmesi bekleniyor. Bir de tabii ki Zajc sözleşmesi bu yıl sonunda bir yıl kalacak. Onun da İtalya'dan birçok talibi var. Zajc'la ilgili de yazın gene resmi teklif gelmesini bekliyoruz ama tabii Zajc bu performansını sürdürürse Fenerbahçe teklifi kabul etmek yerine sözleşme uzatmaya daha sıcak bakacaktır.
Benim sorularım yeterli, bilmiyorum.
Bitti. Mahmut abi yoksa gönderelim.
Yok, Çok teşekkür ederiz.
Peki, ağzına sağlık.
Doyurucu bilgiler oldu.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Yani Zajc ön plana çıktı. Onun haricinde teknik adam. Abi Löw için kulağına gelen bir şey var mı?
Ben Löw için kulağıma geleni daha önce de söyledim. Yani Fenerbahçe Löw'ü istiyor. Löw'le ilgili görüşmelerini sürdürüyor. Ama Löw'le ilgili sorun ne dersen, yani Löw Fenerbahçe'yi istiyor mu? O da istiyor. Ama sorun şu, bir bütçe istiyor. Hem ekibine hem yeni o bütçede Fenerbahçe'nin karşılayabileceği düzeyde bir bütçe gibi görünmüyor.
Para.
Bu noktada pazarlıklar sürüyor. Hani diyor ya hep Ali Koç, siz sanıyorsunuz ki sadece olay para. Tabii para değil ama o para olmadan da hocanın isteklerinin yerine getirilebilmesi mümkün olmuyor. Yani sistem, organizasyon, işte o organizasyonu yapabilmesi için de Löw belli bir bütçe istiyor. Yani bana şu kadar bütçe verin ki ben yapayım diyor. O bütçe 50-60 milyon eurolardan şimdi 30-40'lara kadar geldiği söyleniyor. Ama sonuç itibariyle o bütçeyi bile Fenerbahçe'nin verebilme olasılığının çok yüksek olduğunu söylemem mümkün değil. Ama Löw hala bana göre bir numaralı listede bir numaralı isim.